Nasıl ki gökyüzü sizden çok yukarılarda, burçlar sahibi olan gökyüzü nasıl ki müthiş ve harika. Aynen öyle şu kıssada anlatılacak olanlar da çok yukarılardalar. Harika insanlar. Ateşi göze aldılar, davalarından dönmediler. Davalarından dönmediler. Bir tek gökyüzü mü sizden üstte? Böyle insanlar da var. Yıldızlar gibi insanlar. Yıldızlar gibi insanlar. Onları örnek alın. Bir taraftan bazı insanların bu kadar yükselebileceğini, yıldızlar gibi olabileceğini ifade ediyor. Diğer taraftan da bazı insanların hayvanın bile yapmadığını yapacak kadar alçalabileceğini ifade ediyor. Kadınları, çocukları, yaşlıları ateşten hendeklere doldurup onların yanışını izleyen, onların çığlıklarını kahkahalarla dinleyen, hayvanın yapmadığını yapan insanları anlatıyor. İnsan, ikisi de insan. Birisi hayvandan aşağı, diğeri melekten üstün. İkisi de insan. Aradaki farka bakın. Allah Azze ve Celle bize ikisini de gösteriyor. İstediğini örnek al. Sonucun ona göre olacak. Ahiretin ona göre olacak. Bir taraftan insan denen varlığın ne kadar düşebileceğini çukurlara, en çukura, bir taraftan da ne kadar yükselebileceğini yükseklere, en yükseklere, Everest tepesine. Bu ikisinin de insan için mümkün olduğunu anlatmış oluyor. Diğer taraftan kafirlere şu mesajı veriyor. Ey kafirler! Sizden evvel sizden daha azgınları geldi. Hatta ateşlerde yaktılar Müslümanları. Ama bu dava hep yürüdü. Bir damar hep devam etti. Ve sonunda ağaç tekrar gürleşti, meyveler verdi ve altında milyonlarca insan barındı.
Yeryüzünde adaleti temsil eden bir topluluk hep var oldu. Yine var olacak. Siz istediğiniz kadar planlar yapın ve istediğiniz kadar zalimleşin. O iman topluluğu hep var olacak. Sizin ne ateşleriniz ne silahlarınız onları korkutamayacak. Böylelere hep var olacak. Böylelere hep var olacak. Efendimizin ifadesiyle benim ümmetimden bir taife kıyamete kadar muzaffer bir şekilde, engellenemeyecek bir şekilde cihad etmeye devam edecek. Düşmanların yaptıkları da onları durduramayacak. Maalesef Müslümanların yaptıkları da onları durduramayacak. Hainlerin ihaneti, tembellerin tembelliği, korkakların korkaklığı, yardım etmesi gerekenlerin yardım etmeyişi onları durduramayacak. Onlar daima zahir bir şekilde, üstün ve muzaffer bir şekilde mücadele etmeye devam edecekler. Demek ki bu kahramanlar sadece önceki ümmetlerden çıkmamış. Çok şükür. Demek ki bu ümmetten de çıkacakmış böylesi baba yiğitler. Ve Peygamberimizin ifadesi çok ilginç. Yani ne düşman engelleyebilecek, ne onları yardımsız bırakanlar, onları yalnız bırakmaları sonucu etkilemeyecek. Çünkü zafer Allah'tandır. Onların yardımından değildir. Yardım etmeyenler yardım etmese de, zalimler zulmetse de dava hep devam etmiştir. Ateşlere atsalar da devam edecek. Kur'an da aynı şeyi anlatıyor. Ateşlere attılar diyor. Sizden evvelki kardeşlerinizi ateşlere attılar. Onlar devam ettiler. Vazgeçmediler, davalarından dönmediler. İmandan dönülmez. İman davasından vazgeçmediler. Ve belki öldüler. Zaten öleceklerdi. Ama o damarın devam etmesini sağladılar. Muhalefet eden Müslümanların devamını sağladılar. Cesaretin devamını sağladılar. Davanın devamını sağladılar. Kur'an Buruc suresi ile Hem Müslümanlara örnek insanlar göstermektedir. Siz bunlar gibi olamaz mısınız demiş olmaktadır. Onlar en acı veren şey ateş. Ona bile dayandılar. Sizin onlardan neyiniz eksik? Hem sizin dünyada sayınız daha fazla, hem siz ümmeti Muhammed'siniz. En hayırlı ümmetten olmak istemez misiniz? Dünyayı başınıza ateş yapsalar, yolunuza devam edeceksiniz. Yapabildiğiniz kadar yapmaya devam edeceksiniz. Ve o zulüm bir gün azalacak ve tekrar ağaç yeşermeye başlayacak. Allah bir damarı hep muhafaza edecek. Tüm damarları kesemeyecekler. Cihadı, cihadın zirvesiyle yapabilmek her zaman mümkün olmayabilir. Her zaman beşinci vitesle gitmek mümkün olmaz. Bazen dörtle, üçle, ikiyle, birle gitmek gerekebilir. Hatta bazen durmak gerekebilir. Eğer gerçekten kımıldayamaz hale geldiysen, hakikaten bir metre bile yürüyecek yol yoksa, ancak o zaman caiz olabilir. Ama o zaman bile hiçbir zaman kontağı kapatmayacaksın, arabayı söndürmeyeceksin, bekleyeceksin. Yarım metre yol açılırsa yarım metre ilerleyeceksin. Hiçbir zaman kontağı kapatmayacaksın. Allah'a kendinizi ispat edeceksiniz. Müslümanlara kendinizi ispat edeceksiniz. İşte o zaman rahmet gelecek ve kımıldamanıza imkan verilecek. Bir bakacaksınız ki güneş doğmaya başlıyor. Kim dini bitirmeyi kafaya koyarsa Allah onu bitiriyor. Onlar bilsinler ki kendilerinden evvel kendilerinden çok daha kötüleri geldi. Firavunlar, Nemrutlar geldi. Buruc suresinde anlatılan olaylar oldu. Ama bu dava hiç bitmedi. Öyle yapan firavunlar, Allah onların eninde sonunda belasını verdi. Efendimiz de ümmetin geleceğinin parlak olacağını söylüyor. Tekrar yeryüzünde İslam medeniyeti kurulacak diyor. Kötü dönemden sonra. Dolayısıyla o damar hep devam edecek. Ve şimdi şaşırıyorlar. Peki bu nesil nereden çıktı? Suçlu arıyorlar.
Falan hükümet mi suçlu? İmam Hatip mi? Kur'an kursu mu? İlahiyat mı? İstihbarat mı? Emniyet mi? Asker mi? Başbakan mı? Kim suçlu? Onlar bu davanın içinde değiller. Suçluyu bulamazlar. Ben onlara söyleyeyim. Ben onlara söyleyeyim. Suçlu bir, Kur'an, iki, fıtrat. Değiştir değiştirebiliyorsan. Değiştir değiştirebiliyorsan. Kur'an etkili. Hak üstündür. Hak etkiler. Fıtrat İslam'a temayüllüdür. Her doğan İslam fıtratı üzere yaratılmaktadır. Hakka temayüllüdür insanoğlu. İşte suçlu arayanlar. Suçlu işte bunlar. Varsa gücün değiştir değiştirebiliyorsan. O yüzden hep bir damar devam etmiştir. Kur'an üstündür, hak üstündür ve fıtrat İslam fıtratıdır. İşkencelere rağmen, uyutmalara rağmen, müzikle, kadınla, içkiyle, kumarla, terörle, mevkiyle, makamla, dünya sevgisiyle meşgul etmelere, uyutmalara rağmen o damar hep devam etmiştir. Hak damarı.